İştahım kaçtı. Bu gece yemek yemeyeceğim.
Acar, gel paşam sen. Ben sana mutfakta bir şeyler hazırlayayım.
Serbestsin. İn arabadan.
Abi şaka yapıyorsun değil mi?
Ben sana ne dedim? Benim ekipten kimse dokunmayacak dedim. Dokunduk mu? Hayır. Şimdi sen bu arabadan ineceksin. Şurada bir taksi durağı var. Oraya kadar yürüyeceksin. İşte senin sırat köprün. Geçersen cennettesin. Geçemezsen
Abi.
İn aşağı.
İn aşağı dedi.
Medet.
Abim.
Çocuklara söyle, dışarı yıkasınlar.
Tamam.
Ben çıkıyorum.
Abi kaç kişi istersin?
Beş kişi. Kendim gideceğim.
Abi.
Medet. Bu çukurdakiler iki şeyi çok seviyor. Biri para, diğeri kan. Kan paylarını verdik. Rahat rahat otururlar artık bu gece evlerinde.
Geldiğimde böyleydi abi. Vallahi billahi. Kur'an'a el basayım ki böyleydi.
Aramadın mı oğlum üstünü?
Aradım abi, aradım ama hiçbir şey yoktu. Vallahi billahi Allah çarpsın ki yoktu abi.
Salih. Prensim. Hadi kalk prensim. Hadi kalk. Bak. Bak bu senin. Ama kimseye göstermeyeceksin, tamam mı? Ha? Kimseye göstermeyeceksin. Bir gün baban gelecek, sana bunu soracak, o zaman göstereceksin. O seni buradan tanıyacak, tamam mı? Anladın mı?
Mihriban! Mihriban!
Hadi yat.
Neredesin lan sen Mihriban?
Korkma, tamam mı? Olmayacak, hiçbir şey olmayacak. Ne var? Ne var?
Yine mi gittin lan o eve? He? Kaç defa söyledim lan gitmeyeceksin diye. Yine mi gittin?
Gittim, yine gideceğim. Bu sefer çocuğumu alıp gideceğim. Aha diyeceğim senin oğlun. Sensin benim kocam diyeceğim.
Mihriban, benim lan senin kocan. Benim.
Değilsin. Değilsin. Sen benim kocam değilsin.
Benim lan senin kocan. Mihriban. Ulan ne dedinse yaptım be. Ne dedinse yaptım. Niye sevmedin lan beni? Niye sevmedin lan beni sen? Ha? Niye sevmedin lan?
İsim bu. Adres de bu. Durumu anlat. Parayı ver. Çocuğu teslim et ve dön.
Tamam.
Anne, ben Sadiş'le oynamaya gidiyorum. Oturayım mı ben de? Ne oynuyoruz?
Doktorculuk oynayalım mı?
Oynayalım. Salçalı ekmek yaptı annem, yer misin?
Yerim.
Doktor kim olacak?
Ben olacağım bu sefer.
Kız! Sadiş, Sadiş! Beğendin mi?
Ben büyüyünce evleneceğim seninle, tamam mı?
Tamam.
Saadet. Ah Saadet ah.
Ateşe attın herkesi. Aç kaldılar.
Kuzu gibi gittiler arkasından.
Ya ne olacaktı?
İnsan onlar Saadet, sürü değiller ki.
Sena, bak. Onlar senin gibi değiller. Sen şimdi şu dakika bu evden çıksan bir iş bulursun, öyle ya da böyle paranı kazanırsın. Ayşe ile Nedret on altı on yedi yaşında gelin geldiler bu eve. Analarının koynundan çıkıp kocalarının koynuna girdiler. Bir de Sultan Ana'nın tornasına. Kavga etme anneyle. Kazanamazsın.
Bana birkaç tane kap versene.
Ne yapacaksın?
Yemekleri götüreceğim.
Olmaz bu saatte.
Olur olur.
Geldim.
Yarını bilmiyorum. Sonraki günde. Ama bu gece onları yalnız bırakmayacağım.
Gel.
Karın gece gece çıkmış gitmiş. Nereye gittiğini de kimseye söylememiş.
Ne? Nasıl ya? Neredesin bir tanem sen?
Çukurdayım, merak etme. Konum atacağım biraz sonra. Sen de gelsene.
Nereye gidiyorsun?
Bir arkadaşımın çocuklarına bakmaya geldim.
Bu böyle olmaz. Bizim adımız...
Koçovalı. Tamam biliyorum.
On.
Anne. Ne olursun. Ne olursun anne, bu gece değil. Babam yalnız mı?
Emmi ile Paşa var yanında. İsa ile konuştun mu?
İsa öldü abi. Boğazını kesmiş.
Gel.
Sarı saçlarını deli gönlüme bağlamışım, çözülmüyor mihriban sevdiğim. Ayrılıktan zor belleme ölümü, ölümü. Görmeyince sezilmiyor mihriban sevdiğim, mihriban.
Bir daha bu türküyü söyleyen olursa onu çeker vururum.
Sarı saçlarını ağlamışım
Mihriban, mihriban. Ayrılıktan zor belleme ölümü, ölümü. Görmeyince sezilmiyor mihriban, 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 mihriban. Ayrılıktan zor belleme ölümü, ölümü. Görmeyince sezilmiyor mihriban, mihriban, mihriban.
Sabah sana kızdım ama haklıydın. Uzun uzun düşündüm. Evet, oturmayan şeyler var. Bazı şeyleri sadece sen, ben, Paşa ve Emin biliyordu. İsa'nın bilmesine imkan olmayan şeyler vardı yani.
Anladın mı şimdi ne demek istediğimi?
Gel. Abi misafir var.
Misafir?
Vay efendim, vay komşularım, vay vay vay. Hoş geldin kral. Ha? Erkek mi olacaksınız siz? Sünnet mi olacaksınız ha? Hay benim paşam ya. Hadi yürü. Yok yok, estağfurullah. Biz komşuyuz ya, estağfurullah. Lütfen buyurun, buyurun. Hoş gel, estağfurullah, estağfurullah. Allah! Hoş geldin, hoş geldin.
İsa'yı yakaladığını kim biliyor?
Biz Meke Aliço.
Öldüğünü?
Sen ben Meke.
Bırak öyle kalsın şimdilik.
Ne var kafanda?
İki gün sonra Irak'tan teslimat yapılacak. Silah. İsa'nın öyle şeylerden haberi olmaz. Eğer teslimatta bir hal olursa... bil ki ya emmi ya paşa. Ya da belki ikisi birden. Sana yardım etmek için elimden geleni yapacağım. Haklıydın. Sen İdris değilsin. Kahraman da değilsin. Yamaçsın sen. Ben yalnız değilim.
Ben buradan ayrılmam, şaşmadan pusulam. Geceler farksızdır, kancık bir pusudan. Sevdik de katlandık, inan her bokuna. Hepimiz öleceğiz de gömün beni çukura. Eğer seninki hayatsa, inan bizimki ömür değil. Yaktık gençliğin her yanını, yanan bu gençlik kömür değil. Her yanlış eder bir mermi, bu da sanma ki kimseye ödül değil. Düşman saplasa hançerini, dostum var bu da bize ölüm değil. Koşarız ölüme, bu da sorun değil. Çukurdayız baba eğilmeyin. Rüzgar döndürüyor bu değirmeni. Kurudu gözlerimdeki nehirlerim. Kimseyi satmam zehirlerim kendime. Mahalle bizim kesin. Çukura düştü diye sevinmeyin. Anne karnında gibi evimdeyim. Ben buradan ayrılmam, şaşmadan pusulam. Geceler farksızdır, kancık bir pusudan. Sevdik de katlandı, inan her bokuna. Hepimiz öleceğiz de gömün beni çukura. Ben buradan ayrılmam, ayrılmam. Sevdik de katlandı, katlandı. Gömün beni çukura. Ben buradan ayrılmam, şaşmadan pusulam. Geceler farksızdır, kancık bir pusudan. Sevdik de katlandık, inan her bokuna. Hepimiz öleceğiz de gömün beni çukura.